Birader, ben bu memleketin yabancısıyım. Birkaç gün önce geldim. Hikaye dinlemeyi çok severim. Eğer izin verirsen ben de seninle geleyim, dedi. Bu nasıl söz? Buyur beraber gidelim. Meddah'ın bulunduğu yere varınca toplanmış olan halkın arasına karıştılar. Meddah, ihtiyar bir adamdı. Acıklı bir hikaye anlatıyor, dinleyenlerin gözlerini yaşartıyor ve kalplerini sızlatıyordu. Hikaye bitince herkes dağılıp gitti. Vezir Hasan'ın adamı, ihtiyar Meddah'ın elini öptü ve ona, "Muhterem üstad," dedi. "Hikayenizi ibretle dinleyip yararlandık. Fakat benim bir müşkülüm var. Acaba buna bir çare bulabilir misiniz?" Meddah ilgilenip sordu. "Nedir müşkülün? Söyle ki bilelim ve elimizden geleni yapalım." Ben bir gezginim. Buraya Seyful Mülük'ün hikayesini öğrenmek için geldim. 3-4 aydan beri arıyorum. Eğer bu hikayeyi biliyorsanız anlatmanızı isterim. 722. Gece. Meddah biraz düşündü. Sonra hayret eder gibi bir tavır takınarak, "Oğlum," dedi. "Sen Seyful Mülük'ün hikayesini nereden duydun? Bu pek garip ve acıklı bir hikayedir. Ben bu hikayeyi şimdiye kadar hiç kimseye anlatmadım. Burada onu benden başka bilen yoktur. Babam, Hindistan'ın en eski ve en meşhur meddahıydı. Ölümünden birkaç gün önce bana bu hikayeyi anlattı ve bitirince bunu gizli tutmamı ve hiç kimseye anlatmamamı tembih etti. Bu yüzdendir ki bu memlekette Seyful Mülük'ün hikayesini benden başka bilen yoktur." Vezir Hasan'ın adamı, Meddah'ın ayaklarına kapanıp yalvarmaya başladı. "Çok rica ederim, bu hikayeyi bana anlatın ya da yazıp verin. Ne kadar para isterseniz hemen vermeye hazırım." Meddah başını önüne eğdi. Biraz düşündükten sonra, "Oğlum," dedi. "Ben ne kadar yoksul düşsem bu hikayeyi parayla satmam. Babama söz verdim. Sözümden dönemem. Yalnız beni düşündüren bir nokta var. Bu yaşa geldim geleli, bana Seyful Mülük'ün hikayesini kimse sormadı. Yalnız sen sordun. Daha ileri giderek de mutlaka öğrenmek için ısrar ettin. Eğer bu hikayeyi sana anlatmazsam, benimle mezara gidecek ve gerçekten yazık olacak. Bu hikayeyi anlatmak için 6 şart koşacağım. Şartlarımı kabul edersen ne âlâ, kabul etmezsen benden hikayeyi anlatmam." Vezir Hasan'ın adamı, gözleri sevinçle parlayarak, "Allah size uzun ömürler versin. Şartlarınızı şimdiden kabul ediyorum. Zaten bu hikayeyi öğrenir öğrenmez bu diyardan hemen gideceğim. Fakat sizden bir şey daha rica edeceğim. Acaba hikayeyi kendi el yazınızla lütfetmeniz mümkün mü?" dedi.
Yazıp vermek mümkün değildir, çünkü yazması pek uzun sürer. Fakat babamın el yazısıyla yazmış olduğu bir nüsha vardır. Rahmetli babam çok önem verdiği Seyfulmülük hikayesini bizzat yazmış ve gümüş bir muhafaza içine koyarak bana armağan etmişti. Şimdi şartlarımı dinle ve bunlara uyacağına söz ver. Meddah bir süre sustuktan sonra şartlarını saymaya başladı. 1. Bu hikayeyi yol üzerinde oturup gelene geçene. 2. Bekarlara. 3. Kölelere. 4. Cariyelere. 5. Cahillere anlatmayacaksın. 6. şartım da şudur. Bu ülkede hiç kimseye anlatmayacaksın. Bu şartları kabul ediyor musun? Vezir Hasan'ın adamı, düşünmeye bile gerek görmeden bu şartları kabul etti ve harfi harfine uyacağına söz verdi. Beraberce Meddah'ın evine gittiler. İhtiyar, sandıktan çıkardığı gümüş muhafaza içindeki bu hikayeyi vezirin adamına teslim etti. O da itinayla koynuna soktu. Meddah'ın elini öperek hana döndü. Hemen atına binip Şam'dan ayrıldı. Adam birkaç hafta sonra memleketine dönmüş, doğruca Vezir Hasan'ın konağına gitmişti. Derhal gümüş muhafaza içindeki hikayeyi efendisine teslim etti. Bundan çok memnun olan vezir, vaat ettiği 5000 altını saydı ve adama mükemmel bir de takım elbise verdi. Ayrıca birçok ihsanlarda bulundu. O zamana kadar evden dışarı çıkmayan, kendisini seyahate çıkmış gibi gösteren kurnaz vezir, saraya gitti ve hükümdarın huzuruna çıktı. El etek öptükten sonra, "Efendimiz," dedi. "Fevkalade memnun kalacağınız bir hikaye bulup getirdim. Yalnız sizden bir ricam var." "Nedir bu rica? Yoksa hikayeyi elde etmek için yaptığın masrafları mı istiyorsun?" "Böyle bir şey aklımdan bile geçmez devletlim. Ricam şudur. Memlekette ne kadar akıllı, bilgili adam varsa, hepsinin gelip bu hikayeyi dinlemesini istiyorum." 723. Gece. Hükümdar vezirin arzusunu yerine getirdi. Alim, şair, hakim ve ne kadar büyük adam varsa hepsini sarayına davet etti. Büyük bir divan kuruldu. Vezir yüksek bir kürsüye çıkarak Seyfulmülük'ün hikayesini anlatmaya başladı. Okunması saatlerce süren hikayeyi hayranlıkla dinlediler. Böyle bir hikayeyi bulup öğrenmeyi başardığı için veziri tebrik ettiler. Hükümdar, son derece hoşlandığı Seyfulmülük hikayesini altın yazıyla yazılarak hazinede saklanmasını emretti ve ara sıra bu hikayeyi okutup dinleyerek gönlünü eğlendirmeyi adet edindi. Bu hikaye şöyledir.
Seyfulmülük'ün hikayesi. Bir zamanlar Asım bin Safvan adında bir Mısır hükümdarı vardı. Gayet akıllı ve cömert olan Asım'ın serveti hesaba sığmayacak kadar çoktu. Hayatın bütün zevklerini bol bol tatmış ve yaşamış olan hükümdar, ihtiyarlığına rağmen hala dinç ve delikanlı gibi genç gönüllüydü. Onun en büyük derdi bir çocuk sahibi olamamaktı. Bir çocuğu olması için gece gündüz Allah'a yalvarıyor, dua ediyordu. Günlerden bir bayram günüydü. Asım büyük ve muhteşem tahtında azametle oturuyordu. Bütün vezirler, kumandanlar ve diğer devlet adamları karşısında el pençe divan duruyorlardı. Herkesin başı önüne eğilmişti. Koca salonda çıt bile yoktu. Hepsi hükümdarın ağzından çıkacak emri bekliyorlardı. Asım tahtında bu azametli oturuşuna rağmen o gün pek kederli görünüyordu. Kendi kendine ne kadar yazık diye söylendi. Ben öldükten sonra yerime kim oturup mal ve mülküme, saltanatıma sahip olacak? Beni hayır duayla yad edecek bir evlada sahip değilim. Şu haşmet, şu saltanat yabancı ellerde kalacak. Birkaç yıl sonra adım bile anılmaz olacak. Sonra ayağa kalktı. Ağlıya ağlıya divan odasından çıktı ve kendi dairesine kapandı. Böylece divanda kendiliğinden dağıldı. 724. Gece. Hükümdarın niçin ağladığını hiç kimse bilmiyordu. Vezirlerden birkaç tanesi bunun sebebini anlamak için hükümdara soru sormaya karar verdiler. Huzuruna çıkıp ele tek öptükten sonra, "Sayın hükümdarımız," dediler. "Allah ömrünüzü arttırsın. Bugün sizi üzgün gördüğümüz için pek mahzun olduk. Kerem buyurup bu kederinizin sebebini bize de bildirin. Belki bir çaresini buluruz. Derler ki derdini söylemeyen dermanını bulamaz." Hükümdar, vezirlerinin gösterdiği bu ilgiden dolayı pek memnun oldu. "Ey benim sevgili vezirlerim," dedi. "Şunu iyi biliniz ki ağlayacak kadar üzgün olmamın nedeni ne düşman korkusudur ne de servetimin azlığı. Yaşım çok ilerledi. Artık bu dünyadan göçme zamanım yaklaştı. Öldüğüm zaman yerime geçip beni hayırla anacak ve ismimi yaşatacak bir çocuğumun olmaması içimi parça parça eziyor." Vezirler ne diyebilirlerdi? Onu kuru kuruya teselli etmekten başka ellerinden ne gelebilirdi? "Allah'ın lütuf ve kerem kapıları daima açıktır devletlim," dediler. "Ulu Tanrı'ya yalvarınız ve ondan ümidi kesmeyiniz. Elbette bir gün size bir çocuk ihsan buyurur." Hükümdar üzgün bir tavırla iç çekti.
725. Gece. Kendisini teselli etmeye gelen vezirlerden birisinin adı Numan'dı. Çok tecrübeli ve bilgi sahibi olan Numan, "Efendim," dedi. "Görüyorsunuz ki ben kulunuz da ihtiyarladım. Ben de baba olma mutluluğunu tadamadım. Bu yüzden ben de sizin gibi üzgünüm. Sabah memleketinde bir peygamber varmış. İsmi Süleyman bin Davut'muş. Halkı kendi tanrısına imana davet ediyormuş. Bütün hayvanların, kurtların, kuşların dilinden anlıyormuş. Bu zat-ı şerife bir elçi gönderip halimizi arz edelim. Bizim için kendi tanrısına dua etmesini rica edelim. Eğer onun tanrısı bize birer evlat ihsan ederse, bütün memleket halkıyla birlikte o tanrıya iman edeceğimizi bildirelim." Hükümdar, ihtiyar veziri Numan'ın bu düşüncesini çok beğendi. "Ey benim sadık vezirim," dedi. "Teklifin yerindedir. Fakat bu pek önemli bir iştir, herkes yapamaz. Bu görevi sen üzerine almalısın. Hemen yol hazırlığına başla ve zaman geçirmeden hareket et. O peygambere benden selam ve hürmet götür. Önce derdimizi anlat, sonra de ki, hükümdarımız Asım bin Safvan hacetimiz görülürse, tebaasıyla beraber sizin dininize girecek, aksi halde sizinle savaşacaktır. Numan yeri öpüp huzurundan çıktı, hızla konağa döndü. Hemen yol hazırlığı yapmaya başladı ve birkaç gün sonra Hazreti Süleyman'a sunulmak üzere hükümdarın verdiği hediyelerle yola çıktı. Vezir Numan, günlerce devam eden zor bir yolculuktan sonra Sabah şehrine ulaştı ve Süleyman bin Davut'un huzuruna çıktı. Onun heybetini, göz kamaştırıcı debdebesini görünce ürktü, titremeye başladı. Kendi adetlerine göre yere kapanmak, bu suretle arz-ı ihtiram etmek istedi. Fakat Süleyman onun bu hareketine engel oldu. İnsanın önünde yere kapanıp secde etmek caiz değildir. Secde ancak Ulu Tanrı'ya edilir. Niçin benim önümde yer öpüp secde ediyorsun? Bir daha böyle şey yapma. Hem kendine hem de beni günaha sokma. Vezir Numan'ı kendi yanına oturttu. Halini hatırını sorarak gönlüne hoş etti. Daha sonra, hangi diyardan geldiniz? Hükümdarınızın adı nedir? Hangi dindensiniz? Bizi ziyaret etmekte amacınız nedir? Gibi sorular sordu. 726. Gece. Yavaş yavaş korku ve heyecanı geçen ihtiyar vezir, kendisini beklemediği bir nezaketle karşılayan Süleyman peygamberden pek hoşlanmıştı. Ben Deniz Mısır'dan geliyorum, dedi. Hükümdarımızın adı Asım bin Safvan'dır. Biz güneşe taparız, ondan başka tanrı tanımayız. Hazreti Süleyman bu sözlere kızar gibi oldu. Vezirin sözünü kesti.
Büyük, çok büyük günah işliyorsunuz. Güneşe tapılır mı? Her şey gibi o da yaratılan kainatın bir parçasıdır. Onu da Ulu Tanrı yaratmıştır. Görmüyor musunuz ki önüne bir parça bulut gelince görünmez oluyor ve buluttan kurtulamıyor? İyi biliniz ki Allah birdir ve ondan başka ilah yoktur. Yalnız ona tapın, yalnız ondan isteyin. Süleyman'ın bu sözlerini duyunca Vezir Numan'ın kalbini bir korku kapladı. Bu korkudan sonra da içine tatlı ve ferahlık geldi. Sonunda imana geldi. Süleyman buna pek memnun oldu. Ey Numan, dedi. Sen çok iyi ve şanslı bir insansın ki, ta Mısır'dan gelip hak dinini kabul etmek mutluluğuna eriştin. Delaletten kurtuldun, seni tebrik ederim. Şimdi gelişinin sebebini söyle. Eğer benden bir şey istiyorsan çaresine bakalım. Numan meseleyi olduğu gibi anlattı. Hatta savaş tehdidini bile bildirdi. Bunun üzerine Süleyman, "Ey Numan," dedi. "Ulu Tanrı duaları kabul edici ve bütün hacetleri giderendir. Bu gece dinlen. Cenab-ı Hak bize bu konuda bir şey bildirirse yarın haberini alırsın." 727. Gece. Vezir Numan'ı sarayın misafirhanesine götürdüler. Dinlenebilmesi için gerekli her şeyi yaptılar. Fakat Numan rahat edemedi. Geceyi karışık düşünceler içinde bocalayarak üzüntülü geçirdi. Sabah erkenden kalkıp Hazreti Süleyman'ın yanına gitti. Onu muhteşem tahtında oturur buldu. Salon büyük bir meydan kadar genişti. Tahtın etrafını vahşi hayvanlar ve diğer mahluklar kuşatmıştı. Süleyman, Vezir Numan'ı yine kendi yanına oturttu. Biraz sonra yemek sofraları kuruldu. Süleyman'la misafiri için ayrı bir sofra hazırlandı. Yemekten sonra Süleyman misafirine, "Muhteşem misafirimiz," dedi. "Ulu Tanrı bize bütün ahvalimizi bildirdi. Hak dinini kabul etmenizi emretti. Bütün ihtiyaçlarınız kabul olundu. Derdinizin çaresini de bildirdi. Bulunduğunuz memlekette bir sahra var. Orada bir nehir bulunuyor. Bu nehrin kenarındaki büyük bir ağacın etrafına bir parmaklık çevrilmiştir." Ve bir şey düşünür gibi biraz durduktan sonra ekledi. "Hükümdarınız Asım bin Safvan ara sıra o sahraya gidip cirit oynar. Su kenarındaki büyük ağacın altında mahiyetiyle oturup zevk sefa edip içki içer. Bütün bu alemi yaratan Cenab-ı Hakk'ı bilmeyerek, kainatın bir parçası olan güneşe tapar ve halkını da ona taptırır. Ey Numan, tutulan bu yol doğru bir yol mudur? Buna Allah razı olur mu?" Numan bu sözleri hayret ve korkuyla dinliyordu. "Haklısınız efendimiz," dedi. "Söyledikleriniz tümüyle doğrudur. Gözlerinizle görmüş gibi söylüyorsunuz."
Süleyman sözüne devam etti. Eğer dileğinizin reddedilmesini istemezseniz, Allah'ın birliğine ve varlığına, benim hak peygamberi olduğuma iman ediniz. Mısır'a döndüğün zaman hükümdarınla birlikte sahraya gidin. Fakat yanınızda başka kimse olmasın. Tam öğle zamanı o büyük ağaca çıkıp oturun. Hiç konuşmadan, hatta bir kelime bile söylemeden bekleyin. Biraz sonra ağacın altından biri insan, diğeri hayvan kafalı iki yılan çıkarak oynamaya başlayacak. Okla o iki yılanı öldürün. Baş ve kuyruk taraflarından birer karış kesip atın. Geri kalan kısımların evlerinize dönünce gizlice pişirip ailelerinize yedirin. Sonra Cenab-ı Hakk'ın ihsanını bekleyin. 728. Gece. Vezir Numan için artık memleketine dönme zamanı gelmişti. Hazreti Süleyman, Vezir Numan'a bir takım sırmalı elbise, bir yüzük, bir kılıç ve altın işlemeli bir kalkan hediye etti. Yola çıkacağı zaman, "Ey Numan, Allah'ın size ihsan buyuracağı çocuklar büyüyüp akıl balığı olunca, bu dört hediyemden ikisini birine, ikisini de diğerine verin." Hazreti Süleyman, Numan'a ayrıca bir de atlas bohça verdi. Bu bohça yalnız Asım'ın oğluna mahsustur. Büyüdüğü zaman kendisi tarafından açılacaktır. Numan sonunda Sabah'dan ayrıldı. Yine günlerce süren uzun bir yolculuktan sonra Mısır topraklarına girdi. Adamlarından birini gelmekte olduğunu haber vermesi için hükümdara müjdeci olarak gönderdi. Asım bin Safvan, vezirinin geldiğini duyunca sevincinden çıldırır gibi oldu. Hemen karşılama hazırlığı yapılmasını emretti. Gösterişli bir törenle karşılanan Numan, atından inip hükümdarın atının üzengisini öptü ve yanında yaya yürüyerek onunla beraber saraya gitti. Memleket şenlik içindeydi. Numan, Hazreti Süleyman tarafından nasıl kabul edildiğini anlattı. Hazreti Süleyman'ın büyüdükleri zaman çocuklara teslim edilmek üzere verdiği hediyeleri sundu. Atlas bohçanın kesinlikle açılmamasının gerektiğini de söyledi. Hükümdar vezirine bir hafta izin verdi. Bir hafta sonra tekrar görüşüp Hazreti Süleyman'ın din değiştirme hakkındaki emri tartışacaklar ve bunu bir karara bağlayacaklardı. 729. Gece. Bir haftalık dinlenme süresi sona ermişti. Hükümdar, 8. gün büyük bir divan topladı. Numan, divanda Saba seyahati hakkında bilgi verdi. Hazreti Süleyman'ın emirlerini bildirdi. Toplantıda bulunanların hepsi de bu emirlere uymak gerektiği kanaatine vardılar ve din değiştirmeye karar verdiler. Verilen kararın halka da ilan edilmesi gerekiyordu. Hükümdar emir verdi. Her tarafa tellallar çıkarıldı. Bunlar, halkı şehrin büyük meydanında toplanmaya davet ettiler.
Ertesi gün genç ihtiyar herkes şehrin büyük meydanında toplandı. Orta yere hükümdarla maiyeti için yüksek ve geniş bir taht kurulmuştu. Halk bu önemli toplantının nedenini bilmiyor, birbirinden öğrenmeye çalışıyordu. Asım maiyetiyle gelerek tahta çıktı. Numan için de ayrı bir kürsü kurulmuştu. O bu kürsüye çıkarak nutuk söyleyecek, halka verilen kararı açıklayacaktı. Numan konuşma kürsüsüne çıktı. Toplantının nedenini öğrenmek için sabırsızlıktan çatlayacak hale gelen halka şunları söyledi. Ey ahali, diye başladı. Biliniz ki ben Allah'ın bir olduğuna, ondan başka ibadet edilecek bir Allah bulunmadığına iman ettim. Saba diyarında ortaya çıkan Süleyman bin Davut'un hak peygamberi olduğuna inandım. Şimdiye kadar tapmış olduğumuz güneşin de Allah tarafından yaratılmış olduğunu öğrendim. Beni hidayete nail ettiğinden dolayı Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Fakat ben sizlerin de delaletten hidayete ermenizi istiyorum. Şimdiye kadar yürüdüğümüz din yolu çok yanlış bir yoldu. Bizi selamete değil, felakete götürüyordu. Artık bu yolu terk edip gerçek Allah'ın emrettiği yola girmemiz ve yalnız bu yolda yürümemiz lazımdır. Aksi halde başımıza bir felaket geldiği zaman sığınacak hiçbir kapımız olmaz. Oysa Cenab-ı Hakk'ın rahmet kapıları sonsuza dek açıktır. Numan'ın bu kısa konuşması alkışlarla karşılandı. Süleyman'ın tebliğ ettiği hak dinini kabul etmeyen kimse kalmadı. 730. Gece. Hükümdar Asım'la Veziri Numan, ertesi gün oklarını ve yaylarını alarak sahraya gittiler. O büyük ağacın üzerine çıkıp konuşmadan beklemeye başladılar. Tam öğle vakti, ağacın altından iki yılan çıktı. Bunlardan birinin başı insana, diğerininki de hayvana benziyordu. Birbirleriyle sarmaş dolaş oynamaya başladılar. Hükümdar, yaya bir ok takıp nişan aldı ve bir atışta ikisini birden vurup öldürdü.